Burası İsviçre Hastanesi.
İyi günler hanımefendi.
Daire numarayı biliyorsanız önüne 3
Biz... Alo. Alo.
Ne oldu lan?
ekleyerek lütfen tuşlayınız.
Oğlum robot gibi konuşuyor lan bu karı.
Bilmiyorsanız operatöre bağlanacaksınız.
Beni dinlemiyor.
Lütfen bekleyiniz.
Alo. Ya şu numaraya basın falan diyor lan bu.
Ver şunu. Alo.
Alo, buyurun.
Bir dakika hanımefendi. Al konuş şimdi. Bilgisayar çıkmış önce.
Ukala biz bilmiyoruz sanki bilgisayarı. Alo.
Buyurun.
Hanımefendi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir hastanız olacak.
Evet.
Aslında bizim hastamız sizin orada kalıyor.
Evet, adı nedir?
Erkan Çolakoğlu.
Oda numarasını biliyor musunuz?
Oda numarasını bilmiyorum.
Adı ne demiştiniz?
Erkan Çolakoğlu.
Aa evet, gözaltındaki hastamızı söylüyorsunuz.
Ne? Evet biliyorum. Polis başında bekliyor.
Evet beyefendi.
Ben babasıyım. Evet babasıyım.
Babası mı?
Köyden arıyorum.
Anladım.
Anası çok hasta. Görüşmem lazım mutlaka.
Bekleyin lütfen.
Tamam bekliyorum. Bekleyin dedi.
Şşş, ağır ol kardeşim. Alo.
Alo.
Ben polis memuru Nuri.
Polis memuru çıktı lan.
İyi konuş işte ya.
İyi günler memur bey. Erkan Çolakoğlu'nu şey edebilir miyim acaba?
Erkan Çolakoğlu şu anda tutuklu.
Biliyorum kardeşim biliyorum. Ben babasıyım. Köyden arıyorum. Zor düşürdüm zaten. Anası meraklarda, ben meraklarda. İzin ver bir duyayım oğlum sesini. Hadi aslan kardeş.
Peki peki. Al baban arıyor.
Babam mı? Ha babam. Ver. Alo.
Erkan, Erkan ben Yaşar. Allah'ıma şükür senin sesini duydum ya.
Baba. Nasılsın babacığım? İyisin. İyisin. Baba. Ya babama birkaç laf etsem be. Biraz yalnız konuşsak ha. Sağ ol. Allah razı olsun. Yaşar. İyi misin lan?
İyiyim ağam, biz iyiyiz. İbo da yanımda.
Selam söyle.
Çok selam var sana.
Bırakın şimdi selam melamı. Beni dinleyin.
Ağam, gelip seni kaçıralım diyoruz.
Sus da dinle. Bak ne diyeceğim. Anam ağlama anam. Ben iyiyim ağlama.
Erkan ne arası lan?
Bu akşam kaçıyorum buradan.
Bu akşam mı? Biz de hazırlık yapmadık ağam.
Saat tam 12'de. Hastanenin önüne gelin. Bir yerden bir araba neyin bulun.
Ağam nereden bulacağız arabayı ya? Otele de gidemiyoruz, şirkete de. Polis her yerde. Beni de arıyor herhal.
Çalın çırpın oğlum. Bulun işte bir yerden. Tam 12'de. Siz gelmeseniz de ben kaçacağım ona göre.
Merak etme ağam. Ölsem de orada olacağım.
Ölmeden gel Yaşar. Sen bana lazımsan.
Hadi artık yeter yeter.
Anam hadi. Tamam anacığım. Köydeki herkese selam. Kınalı kuzuyu da öp benim için. Hadi kal sağlıcakla. Sağ ol.
Ne oldu?
Erkan'a çok fazla iğne yapıyorlar herhal. Kınalı kuzuyu benim için öp dedi.
Hadi gidelim hadi.
Baba yine kaçırdım ya.
Kimi kaçırdın?
Şu duraktaki kızı.
Ha, şu mesele.
Ama kızı bir görsen var ya.
Tamam oğlum, dedik ya bir oyun oynayacağız diye. Yalnız Cem, ben bu gece Kürşat itini kaşıyamazsam bana rahat uyku yok. Hoş Zeynep yine bir şeyler yapmıştır, beni uyutmayacak ama neyse.
Evet ya, ne talihsiz bir kızmış.
Kim? Duraktaki kız mı?
Duraktaki kız niye talihsiz oluyor?
Yakında seninle tanışacak ya.
Ya baba böyle konuşma, ayıp oluyor ya. Bu defa çok ciddiyiz oğlum.
Siz mi?
Buldun tabii böyle seven bir kalbi. Geç dalganı bakalım.
Geçeceğim tabii.
Baba ne diyeceğim? Olur da şu duraktaki kızla tanışırsam. Siz ikiniz ve biz ikimiz beraber yani böyle grup olarak gezmeye gideriz değil mi?
Biz ikimiz mi?
Evet yani Zeyno'yla siz, duraktaki kızla ben. Yani ikimiz yani grup olarak el ele böyle hel ele hel ele gezmeye gideriz değil mi?
Ne?
Abla ne böyle ya? Bunca çatal, bıçak, bardak filan ne bu? Savaşa mı geldik, yemeğe mi geldik? Ben anlayamadım yani.
Koy onları yerine. <laughs> Hepsiyle başka bir şey yiyip içeceksin. Hepsinin yeri ayrı.
Bulaşıkları kim yıkayacak?
Şirinim benim. Önce başlangıç yemeğe gelecek. Bu genellikle meze tabağı, salata veya bir zeytinyağlı olabilir.
Ben çorbayı severim. Tarhana çorbasını.
O da olur. Çorba da olabilir ama...
Anam var ya öyle güzel yapar ki.
Ama o akşam balo olduğu için çorba olmaz. Onun için çorba kaşıklarını kaldırıyoruz. Bırak onu. <laughs> Önce bunları kullanacaksın. En dıştakileri.
Bunları mı?
Hayır olmadı, yanlış aldın. Daima çatal sol elde, bıçak sağ elde olur. Tamam çocuğum ama lütfen kibarca. Şimdi salatadan biraz alalım bakalım.
Ama bu tabak boş.
Dolu bak, salata var içinde.
Abla baksana ya. Hiçbir şey dökülmüyor ki. Bak bomboş.
Hayal et. Nasıl dans ederken Memoli'yi hayal etmiştin?
Aman abla ya, Memoli deme ya, deme ya.
Hadi, aynen onun gibi. Gel. Tabağını dolu farz et. Başla bakalım. Bak bana. Acele etme. Ağır ağır çiğne. Hadi bir daha. Yok o kadar gürültü yapma ama. Tak tuk tak tuk tak tuk böyle. Ne bu? Çok ayıp. Daima gürültüsüz. Salata bitti.
Benimki daha bitmedi. Arkamdan ağlar sana. <laughs>
Şirinim benim.
Merkez 5133, Merkez 5133.
Dinliyoruz merkez.
Malum şahsın yerini bulduk, tamam.
Anlaşıldı merkez. Kürşat'ın yerini bulmuşlar.
Kürşat'ın mı?
51-25 bu yaptığınızı duyarsa çok kızacak biliyorsunuz, tamam.
Merkez anlaşıldı, fazla uzatmayın. Malum şahsın yerini söyleyin, tamam.
Bir şartla söylerim, tamam.
Ne diyor bu ya? Dinliyoruz merkez, nedir istediğin?
Herkes bu frekansı dinliyor. Bir kez daha baloya benimle geleceğini söyleyeceksin, tamam.
Ne?
Bir daha tekrarlatma, ne dediğimi duydun, tamam.
Bu kız tamamen aklını kaçırmış Cem, biliyor musun?
Ben sana söyledim oğlum, başın acayip belada.
Merkez saçmalamayı kes, malum kişinin yerini bildir. Tamam.
Hay Allah, birden unutuverdim 51-33, tamam.
Tamam merkez. Baloya seninle geleceğim.
51-33 ses gelmiyor, tekrar et.
Baloya seninle geleceğim, tamam.
Anlaşılmadı 51-33, tekrar et.
Başak!
Şimdi anlaşıldı, malum kişinin yerini bildiriyorum.
Evet, şimdi sıra geldi sıcaklara.
Sıcaklarda ne var abla?
Tavuk veya balık olabilir.
Hah, tavuk tavuk. Ben tavuk çok severim.
Tamam, hangisiyle yiyeceksin tavuğu?
Bunda mı?
Hayır, onlar meyve ve tatlı için.
Bunda mı?
Hayır, onlarla salata yedik.
Aman bırak, ben vazgeçtim, tamam.
Hayır Zeynep, devam ediyoruz.
Abla bunca şeyi ben nasıl aklımda tutacağım ki? Hem ne farkı var yani? Ha bununla yemişim, ha şununla yemişim, ha bununla yemişim. Tavuk aynı tavuk, mide aynı tavuk. Ya, mide aynı mide.
Olmaz bak. En içtekiler, bununla yiyeceksin. Al eline. Evet, şimdi. Aa, böyle ne oluyor? Her aldığında böyle tutuyorsun. Böyle. Zarif. Bak, bak bana. Zarif, kibar, böyle küçük dilimlerle.
Öyle mi?
Evet, bak bana, bak nasıl yapıyorum. Şimdi...
Parmaklarım acıdı böyle ya. Nasıl tutacağım ki ben böyle?
Aa, İlahi, ne var parmağın acıyacak bunda? Sıkma kendini, sıkma ellerini. Evet şimdi bu. Ah, Memoli geldi işte.
Ana Memoli mi? Ben tavuğu bir an önce bitireyim o gelmeden.
<laughs> Şirinim benim.
Hah, iyi akşamlar Belgin teyze.
Ana.
Hayrola Berk?
Annemden habersiz kaçtım Belgin teyze, biliyor musun?
Oo, ne kadar şanslıyız. Bize doğru kaçtın, piyango bize vurdu.
Efendim?
Yani ne güzel bir sürpriz diyorum. <laughs>
Ben polis ablaya bir şey sorup hemen gideceğim, biliyor musun? Bir şey daha söyleyebilir miyim sana Belgin teyze? Bak yere basıyorum yine. Annem bir bilse var ya kıtır kıtır keser beni Belgin teyze.
Anlıyorum. Gel. Zeynep içeride.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.